Herkese merhaba. Bugün ilk defa geldiğim bir avlakta şansımızı deneyeceğiz. 3 tip hamur yaptım. Biri çok sade gibi gözükse de kokusu cezbedici. Peynir sarımsak aromalı. Verim alıp alamayacağımızdan henüz habersiziz. Suda çok ince oynamalar var. Bu hamurda her meraya giderken hazırladığım klasik hamurum. Her zaman yaptığım. Boncuğum var ve mısırla destekleyeceğim. Böyle yeni haşladığınız mısırlar konserve mısırdan daha güzel takılıyor. Bir de bunu aromalandırarak haşlarsanız özellikle şamandıra avcılığında daha güzel olur.
Burada da yaklaşık 10 çeşitten oluşan bir bakliyat grubu var. Yaptığınız hamuru böyle eğer sıkarsanız olduğunuz yeri daha güzel yemler.
Bu da üçüncü karışım. Bu çabuk dağılan bir formül. Bunu bilerek böyle yaptım. Olduğu yerde daha çabuk dağılacak. Ucunda da geçen balıktaki 5 kiloluk balığı aldığımız üçlü kuru mısır rig sistemi var. Boylu şeklinde bağlanmış. Bakalım rastgele. Evet, iki farklı hamur ve bunda da en güvendiğim takım PVA file. Ucunda da boyli var. Bu boyliyi de kendim yaptım. Bilerek biraz ufak taktım. Bakalım rastgele.
Baştakiydi değil mi abi? Bıraktı mı, ne oldu? Bir bakayım. Evet, ucunda var. Daha anlayamadım ama tık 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 yaptı ama. Vallahi şey değil. Öyle
Sağ yana al.
bana göre 2-2,5 kiloluk bir balık. Bir şeye dolanıp da şey yapmıyorsa, beni yanıltmıyorsa.
Sağ yana al.
Şeye takılmış. Baksana o misineyi görmüyor musun bu taraftaki oltanı? Nasıl kurtaracağım ondan? Yo, şey dönmüş, ondan ağır gibi geliyor. Küçücük balık. Baksana balık nasıl geliyor. Allah'ım ya.
Yana takılmış.
Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi böyle kaldırmak zorunda kaldım. Evet. Vallahi büyük dedik ama balık, çok özür dilerim balıkçık ama gözünün altından girmiş. O yüzden aksiyonu sert geliyor suda yalpa yaptığı için. Rastgele. Kepçeyi açmış mıydın?
Açtım kepçe orada da.
Ama çok büyük değil gibi abi. Hızlı hızlı geliyor.
Ufak ya.
Ufak ufak.
Keşke vurmayın dedim ya ufak. Ah be çocuk be.
Vurdum. Vurunca 2-3 kiloluk balık gibi vuruyor sanki ya.
Vurmasaydın sen keşke. Vallahi billahi. Ah be çocuk be.
Evet.
Ah be. Evet çıkartırım da.
Evet.
Sen burayı kurtaralım.
40 santim var mı yok mu bakalım. Evet, limitte bir balık aldık. Günün durumuna göre geri bırakabiliriz. Eğer hiç balık vurmazsa akşam yemeği de yapabiliriz. Rastgele bakalım. İyi götürüyor. Ben koşamadığım için. <laughs> Asıl abi kaldır bir. Hah. Kalamayı sık biraz. Kalamayı sola doğru bir sık. Ha tamam. Tamam tamam.
Vurmuyor kafa.
Ay ya. Ne ya? Ya bak şuna ya. Lan bak kaç oldu ya?
Allah Allah.
Of.
Bu da çok uzaktaydı ha. Şeyle attıydım bunu.
Lan arkadaş ya.
Kuru mısır olan bu. Çok çamurlu. Yani çok ufak ama bir tane daha geldi, 42 santim. Çok ince balık, çok zayıf balık. Rastgele bakalım. Hı?
Mehmet amcamın
Şimdi Mehmet amcan çekiyor gene. Bakayım. Yok, küçük abi. Bunu bırakırız. O ikisini aldık. Bu da 35 santim falan bu da.
İnmez mi?
1 kilo mu tuttuklarını?
Mehmet amcanın iki tane tuttuğu 1 kilo. Hı hı.
Tamam.
Tamam.
İnmez mi lan?
Hadi konuşuruz gene.
Bay bay.
Bay bay.
Tattım.
Ben de atayım, bay bay. Hadi bakalım. Benim oltalara iki tane balık geldi. Ufak abi, ufak. İkisi de küçücük. Evet abi, 3 tane. İki tane birer kilo yakaladı. Bir tanesi biraz daha ufak. Evet. Sarı boncuğa gelmiş. Yani 120 metreden geldi bu balık. Allah'ım ya. Allah. Hadi yürü. Yürü. Belki 10 oldu. Yani çok şey bir yer. Hep küçük küçük balıklar. Bırakmaktan yorulduk. Oltayı çekip atmaktan yorulduk. Yani ne yapıyorsun oğlum? Kuzum ne yapıyorsun? Bunda boylu vardı. Boyluyu almış. Hadi görüşürüz. Ha. Şaka mısınız ya?
Evet, bu iyi vurdu bakalım abi. Bu büyük olsun bari ya. Vurmaya devam mı?
Aynen.
İyi, gelsin bakalım. Aynalı geldi ha. Vay be.
Tut şunu.
Evet, tuttum abi. Atlattır.
Kurtardık.
Çok şükür. Evet. 1 kiloluk bir aynalı. Yani 3 tane 42 santim sanki şeyden çıkmış gibi. Aynı fabrikadan çıkmış gibi birer kilogramlık bir balık geldi. 10-15 tane 25-30 santim civarı, oltaları suda hiç rahat bırakmıyor. Balık geldi. Rastgele bakalım. Hep küçük balık aldık. Aha. O ne lan? Evet, bir tane geldi. Tam kamerayı açtım. Dedim balık vurmuyor, vursa da küçük vuruyor derken bu seferki sanki böyle bir gene şey gibi 25 santimlik değil de bu kiloluklardan aldığımız gibi. Bakalım ne gelecek. Takmaz inşallah. Yok yani şey değil tabi. Öyle çok iri bir balık değil. Bana kalırsa 30 santim 35 santim bir balık. Ha, gözüküyor zaten. Suyun üstüne çıkmış. İri balık suyun altından gelir. Güçlü balık. Balıkların cürmü yok. Bir enerjiyle vuruyorlar. Oy oy, şu oltayı yerine koyacağım. Elime dolanmasın. Ah. Evet. İşte gelen balık.
Muhtemelen 35 santim falan bir balık. 35 santim yoktur bile. 33 santim falan bir balık. Dur atlama, dur. Dur. Dur güzelce bırakayım. Evet. Arkadaşların yanından yola çıktı. Güle güle. Yürü.
Bu biraz iyi lan.
Evet. Nasıl indirdi ya kamışı? Bu seferki yani iyi olsun bir zahmet ya. Bana sorarsan 1,5 kilodan aşağı veya bir balık öyle vurmaz yani.
İnşallah. İnşallah.
Hadi bismillah. Bak. İnşallah oradaki dolamaz. Aha doladı vallahi. Hah kurtuldu. Çok kaldırtırma abi bak kalaman da kapalı galiba.
Kenara gel biraz bir şey. Kepçeye gerek var mı ki?
Yok yok ya bu ne ya bu kadar küçük abi bu ne ya? Sanki şey. Allah Allah. Kamera kaydı olsa gözükse nasıl vurduğu şeye. Evet bıraktığımız herhalde <laughs> 20'yi falan geçti. Kayda falan almadık artık hiç. Bu büyük diye açtım kamerayı. İşte şöyle bir şey. Hop. Dur bir dur. Neyse hadi ya. Nasıl bir şeyse bir şey. Hadi git. Hadi yürü. Ah, inmem çok zor. Yürü.
Hadi bakalım. Aldı mı? Geliyor mu?
Geliyor.
Kepçeyi getireyim mi?
Vallahi bilmiyorum, öyle çok kepçelik bir şey yok gibi. Geldi.
Orada da
Ona takmış. Dur.
İyi güzel güzel.
Evet.
Kepçeyi getirmiş.
Şunu tut sen. Sen şunu tut abi. Yavaş yavaş gel getir geri. Evet.
Geldim hepsine birden geliyor.
En büyüğü bu galiba.
Aynen.
Değil mi?
Aynen. O uzağa attı. 160'tan geldi.
Ha?
160'tan geldi.
Yok, 160'tan gelen değil. Bunu elle attım.
Tamam.
160'tan geleni çektim. Evet, gelen en iri balık bu. İlginç bir şekilde uzun bir sazanı var böyle. Uzun sazan. Böylece limit dahilinde oluyor. Bu da diğerlerinden büyük. 45-46 santim falan galiba. Ölçmeyeceğim. Öyle. Bakalım rastgele daha büyüğü denk gelir inşallah. Küçük balık olamaz abi. Bu da küçük gelirse ben kafayı yerim. Bu nasıl bir vuruş ya? Balıklar ne yapıyor sabah akşam? Cime mi gidiyor yani?
Vallahi billahi.
<laughs> Yo, gezdiriyor.
Bak.
Ufacık. Allah Allah.
Ben attım ki 20 oldu mu?
20 olmuştur rahat. Çok rahat 20 olmuştur. Şu bir saniye abi, bir şey göstereceğim. Bir mısırı uzatır mısın? Düşme be, bir düşme, bir dur bir.
Ne buna da geliyor.
Şu mısır ilginç bir şekilde 20 balığın belki 15'ini şu mısır tuttu.
Ben attım. Ama.
Balığı niye atıyorsunuz demeyin. Şöyle yere bastığınız anda ayağınız içeri giriyor. Bir şeye kadar, dizinize kadar. Ve kalçamdaki rahatsızlıktan dolayı suya yanaşamıyorum. O yüzden de böyle kazalar meydana geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Gitti. Gitti de ben çıkamıyorum buradan. Neyse. Oltaları topluyoruz ama <laughs> her oltaya balık vuruyor. Akşam suyunun biraz bereketi şey oldu ama büyük balık şu an için yok. Gene klasik bizim 25 santimliklerden neye gelmiş?
Sarı boncuğa gelmiş. Hadi güle güle. Bitti. Evet, takım tertemiz kalmış. Avı sonlandırıyoruz. 4 tane falan 1 kiloluk, bir tane de 1,5 kiloya yakın bir sazan var. 20-25 tane, belki 30 tane küçük bıraktığımız balık var. Bunlar da aslında çok büyük balıklar değiller ama limit dahilindeler. Rast gelsin, avı sonlandırıyoruz.